Onun kadar içinden gelerek sevişenine rastlamadım. Biraz hafiflik saydım önce davranışını. Hiç numara yapmamıştı bana. Kendini hiç sakınmamıştı.
Kendini korumayı bilmez ki aptal.
Anlamadım.
Boş ver, sen bakma bana.
Sesi de güzeldi. Ama asıl şarkıları söyleyişiydi güzel olan. Kimi zaman utangaç, kimi zaman alaycı. Ama hep yaralı bakışlarla söylerdi. Sevişir gibi. Birbirimizden ayrılamaz olmuştuk. Geceleri, tatil günleri, pazar günleri... Ortak beyinlerimiz yok gibi bir şeydi aslında. İki ayrı dünya.
Ne şahane söylüyor değil mi?
Senin sesin daha güzel.
Sahi beğeniyor musun?
Tabii her şeyini.
Söylesene, birlikte İstanbul'a gidecek miyiz?
Niye gitmeyelim?
Yalansın, ölümü öp. Öyle çok istiyorum ki.
Buradaki işleri bir yoluna koyayım.
Bana yalan söyleme.
Yalan mı? Deli misin sen?
Deliyim ben, boş versen. Deli Vasfiye.
Merak edecek bir şeyiniz yok. Bu ilaçlar bitince bir daha gelirsiniz, kontrol ederiz.
Teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Gelmemezlik etmeyin.
Gelirim efendim.
Nedir derdiniz?
Öksürüyorum. Hiç geçmiyor.
Şöyle geçip üstünüzü çıkarın. Mesleğiniz?
3 yıldır içerideydim. Bu hastalığı da orada kaptık ya.
Mektup mu var?
Vasfiye'den.
Vasfiye'den mi?
Sabah erkenden uğradı bana. Niye evlenmiyorsunuz siz?
Benim evlenmem uzun iş Hatice teyze.
Fuat'ım, bana kızma. 3-5 gün hasret kalacağız birbirimize. Bu akşam halamla eniştem misafirliğe gelecekler. Onlar gider gitmez Hatice teyzeyle haber iletirim. Seni daima seveceğim.
Garip doğrusu. Akrabaları gelmiş.
Nesi garip bunun? İnsanın akrabası olmaz mı?
O sabah sağlık ocağına gitmem gerekirken onun evinin önünde buldum kendimi. Kimdi o adam? Kimdi dedim.
İçeri gel de konuşalım.
Yalan söyledin bana.
Yalan söyledim. Söylemesem olmazdı.
Dün gece burada mı kaldı o?
Eski kocam. Hapisten yeni çıkmış. Biraz da benim yüzümden bu hallere düştü.
Burada mı kaldı?
Senin gibi değil o. Burada kaldı. Çok çektirdik birbirimize. Acıyorum ona. Hem kızıyorum, hem acıyorum.
Her şey bitti. Her şey bitti.
Sen istersen bitmez. Dinle beni, çocuk olma. Ah, canım. Fuat, Fuat'ım.
Beni bırakma. Ne istersen yapalım. Beni bırakma.
Ah, canım, güzelim.
Ertesi gün bulamadım onu. Ne bir haber, ne bir satır yazı. Gitmişti.
Seninle de öyle bitti ha?
Hiçbir şey bitmedi. Biliyorum. Unutamıyorum onu. Keşke bitse.
Şimdi de huzurlarınızda Vedet Şantöz, Asolist Selim Tuna.